Değerli misafirleri ve katılımcılar, milletimizin bağımsızlığını ve vatanını korumak için yola çıktığı mücadelede Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide zafere doğru atılan ilk önemli adım olan Büyük Taarruz'un yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla Sayın Valimiz Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı himayelerinde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü koordinesinde sanatçılarımızın seçkin eserlerinden oluşan Sanatçının Gözünden Büyük Taarruz sergisine hoş geldiniz. Sayın Mehmet Tanır'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, sanat toplumun inşasında önemli bir rol aldığı gibi toplumun yön verilmesinde ve geleceğe taşınmasında da e, önemli bir görevi yerine getirir. İşte sanatçılarımız bu görevi ifa eden çok değerli iş dünyasının ya da emek dünyasının insanlarıdır. Şöyle ifade edebiliriz ki, büyük taarruzla sanatı birleştirerek sanatın bu gücünü e, burada hissettirmeyi amaçladık. Dolayısıyla ben huzurlarınızda bu etkinliğin yapılmasında başka, başta Sayın Valimize olmak üzere üniversite rektörlüğümüze, AKÜ Üniversite Rektörlüğümüze, Güzel Sanatlar Fakültemize, bunun yanında konservatuarımıza, yine e, e, Şuhut Meslek Yüksek Okulumuza teşekkür etmek istiyorum. Ardından şu anda aramızda bulunan yine Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Halk Eğitim Merkezimize, Güzel Sanatlar Lisemize e, ve e, Güzel Sanatlar Derneğimize, Keçe ve El Sanatları Derneğimize ve ikramlarından dolayı Juro Otelimize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Ve en özel, en önemli teşekkürü de sanatçılara ederek saygılarımı sunuyorum efendim.
Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Valimiz Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı'nın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, çok kıymetli sivil toplum kuruluşunun e, temsilcileri ve üyeleri, aynı zamanda değerli basın mensuplarımız, sanatçılarımız. Ben de hepinize hoş geldiniz diyorum bu güzel günde, bu özel mekanda sizlerle bir arada olmak, bu anlamlı başlıkla e, bir arada olmak bizi çok mutlu etti. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bizim tabii şehrimiz tarihi ve kültürüyle çok öne çıkan bir şehir. Biliyorsunuz bu yıl coşkuyla, gururla Büyük Taarruz'un, Cumhuriyet'in kazanıldığı milli mücadelenin bu önemli şehrinde, Anadolu'nun kilidi diye hatta tanımladığımız şehrinde Büyük Taarruz'un yüzüncü yılını kutladık hep birlikte sizlerle beraber, gönül gönüle.
E, aynı zamanda yakın bir zamanda yine geçtiğimiz günlerde Cumhuriyetimizin kuruluşunun da doksan dokuzuncu yılını kutladık. Yine hep beraber e, kadınlarımız, yaşlılarımız, gençlerimiz, çocuklarımız, erkeklerimiz hep beraber şehir olarak büyük bir gururla ve coşkuyla. Ee, öyle bir çağda yaşıyoruz ki artık e, işte biz Büyük Taarruz'un yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz ama o dönemde neler yaşandı, neler oldu bitti, böyle ansiklopedi sayfalarını açayalım, okuyalım, e, uzun zamanlar ayıralım. Yani bunu gönül istiyor ama e, hem yaşadığımız çağ buna çok aslında imkan tanımıyor. Çünkü görsel okumanın olduğu bir çağda yaşıyoruz. Odaklanmamız, aslında konsantrasyon süremiz çok azaldı. Hem de gerçekten okumaların artık işte bu reklamcılık sektörüyle medyanın çok ileri boyutlarda hayatımıza dahil olmasıyla birlikte sadece görsel okumaların aslında üzerinden bazı anlamları çıkartabileceğimiz bir çağda da yaşıyoruz. Bu çağın getirdiği bazı özellikler de var. Dolayısıyla bizim toplumsal belleğimizi diri tutmak için bu önemli anları, bu işte yıl dönümlerini tarihimizde yer tutmuş, gurur duyduğumuz, kıvançla yeni neslimize anlatacağımız Büyük Taarruz gibi, milli mücadelenin farklı safhaları gibi e, aslında kendi kültürümüzün, geleneğimizin içinde tarihimizin e, önemli parçaları olan e, sayfaları anlatabilmenin çok aslında güzel bir boyutu. Yani sanatçıların gözünden bu önemli tarihlerin, bu önemli yıl dönümlerinin işlenmesi çok çok kıymetli. Sergimize katıldığınız için ben de çok teşekkür ediyorum. Sergimize ayrı ayrı emekleriyle katkı sağlayan tüm sanatçılarımıza da tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Sağ olun. Aa, çok çok canlı olmuş gerçekten. Üç boyutlunun anlamı değil mi?
Yani zaten e, bizim amacımız içine girmeniz.
Hareketli gibi.
Olarak vernik atıyoruz. Onun dışındakilerin hepsi kağıtlardan oluşuyor.
Şunları kendiniz tek tek kesiyorsunuz.
Aynen. Her birinin elimizden dört sefer geçiyor Sayın Valim.
Dört sefer.
Kesiyoruz, kalemliyoruz, cımbızlıyoruz, yapıştırma. Dört sefer elimizden geçiyor.
Çok ince bir iş. Evet, evet. Tebrik ederim.
Bu resmimizi yapan öğrencim de yeni vefat etmiş. O şekilde bir anısını e, yaşatmak istedik.
Oo, gerçekten.
Oğlu da buradaydı. Hatta o geldi. Orta yaşlardaydı. Daha yeni kanserden vefat etti.
Takribi dört kiloda çivi olur efendim. Eğer uygun görürseniz sizlerin vasıtası.
Türkiye'ye bayrak ve şey olarak bir ambiyans oluşturdular sağ olsunlar.
Ha, bunlar hep böyle artırılmış gerçeklik.
Çubuk'tan kaymakamlar vali yardımcısı olarak gelmişti ya, oradan tanıyorlar. Buraya da transfer ediyorlar.
Tanışmıştık orada biliyorum. Bana bir bayrak yaptırmaya çalışmıştım.
Onlar
Neyse sonunda güzel bir şey çıktı yani.
Çerçeve.
Sabiha hocam yapmış. Ustam yapmış.
Hocam mutluluk kervanında şey çocuklara Ebru yapmış.
Vardı efendim, vardı.
Aynı zamanda
Bu da sancağımız. Buyurun, söz sizde.
canlandırmak için. Evet, bu kırmızı rengi elde etmek zor herhalde değil mi keçede? Bir kırmızı sancak hediye ettiniz bana keçe üzerine.
Ee, ben yaptım.
Siz mi yaptınız? Aa, çünkü oradan biliyorum kırmızı rengi.
Çok iyi. <laughs> Evet, evet.
Evet,
Sayın Valim buradayım. Kim var burada?
seksen beş tane.
Ha? O dönemin camilerini buraya yansıtma yaptı.
Aynı zamanda sanatçı yönünüz var. Sanatçı yönünüz de var yani.
İşte Müdür Bey'in söylediği seksen beş eser var yeri şeyde, dükkanda.
Türkiye geneli var efendim. Türkiye geneli çalışma. Merhaba, hoş geldiniz.
Bayağı ince bir iş yani.
Çok ince. Bu orijinal Sayın Valim. Değiştiriyoruz. Ondan sonra
Tek tek
bu kitap ayracı.
Teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar.
Yakın yakın zoom.
Evet.
Zoomlayalım Sayın Valim.
Emre Hocam dinleyeceğiz müsaadenizle.
Karahisar yurdunda kutlu gün doğumunda kınalanmış yiğitler coştu er meydanı. Hak razı gelsin, hak razı gelsin.
Tebrik ediyoruz. Hem sözü hem bestesi size ait. Çok sağ olun. Yüreğinize sağlık.
Efendim bugün Büyük Taarruz, Sanatçının Gözünden Büyük Taarruz sergisini gezdiniz ve her sergide e, ki gibi daha doğrusu bütün resimleri incelediniz ve bilgiler aldınız.
Hı hı. Evet, evet.
Nasıl buldunuz efendim sergiyi?
Ee, çok etkileyici. Ee, yüzüncü yıl yüz e, eser diye yola çıkılmış bu sergi için doksan iki tane sanatçımızın emeği var. Ee, ancak işin tabii çok önemli bir kısmı da çok farklı farklı tekniklerde birçok e, eser var. E, dolayısıyla zaten e, bunlara e, hayran kalmamak mümkün değil. E, aynı zamanda da şeyi çok önemsiyorum tabii, ben az önce e, açılış yaparken konuşmamda da ifade ettim. E, şu an yaşadığımız çağda artık bir takım şeyleri, bir takım hassasiyetleri unutulmaması gereken e, tarihimizin, kültürümüzün çok önemli sayfalarını hikaye etme e, yöntemiyle e, çocuklarımıza, gençlerimize anlatmak e, gerekiyor. Bu hikaye etmenin en önemli tarafı da bence sanatçının e, odaklanıp kendi eseriyle o ürünü e, hissettirmesi, bizim duygularımıza hitap edebilmesi diye düşünüyorum. Çünkü aslında bilgiden öte duyguya biraz daha e, insanların o duyguyu yaşamaya ihtiyacı oluyor. Ve gerçekten e, kahramanca e, pek çok sayfaya sahibiz. Tarihimizin çok önemli sayfalarının unutulmaması, e, yeni nesle e, çok doğru bir şekilde bilinçle aktarılması anlamında sanatçılarımızın eserlerini çok kıymetli buluyorum. E, her türlü desteğimiz onlarla olacak. E, siz de burada bizlerle olduğunuz için basın mensupları arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Biz size çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. İyi yayınlar.